Hayırlı işler.
Bereket versin.
Mehmet abinin hesabını yazdın mı abla?
Ha? Yazdım yazdım, tamam.
Hayırlı işler.
Güle güle, gene bekleriz.
Oh be enişte, dünya varmış. Havamıza girdik.
Yatın kalkın, şu ablanıza dua edin aslanım.
Sultan Hanım da gördü darbe nasıl oluyormuş.
Aldılar boylarının ölçüsünü yengeç abisiyle.
İyi yamuldu değil mi Cafer abi?
He, acayip. Şunları da koyun çantanıza kızım.
Baskı bitti artık. Söyleyin herkese süpermarket oluyoruz. Ucuzluk yapacağız.
Süper kesmez bizi abla. Hipermarket, hiper.
Olacağız inşallah. O yılan karıyla üç kağıtçı abisi de çatlasın kıskançlıktan.
Dampik var arkadaşlar, dampik. Her şey yarı fiyatına.
Aa, sen de uçma şimdi Yusuf abi. Sokaktan mı topluyoruz malları?
He, ne oluyor öyle? Hissen kadar konuş, budur. İnsanın kendi malını yemesi de başka oluyor.
Oh maşallah. Bol buldunuz götürün bakalım.
Bırak götürsünler abla.
Bu kadar da olmaz ama. Midem bozulacak.
Höt! Konuşma iblis. Kırarım boynuzunu.
Ha gayret enişte, at şu imzayı. Vallahi pişman olmayacaksın. Kendin kazançlı çıkacaksın, kendin.
Çekme kolumu iblis, bırak.
Zorlama artık abi. Adam kendinde değil baksana. Kalemi tutacak hali bile yok.
Kız ne vardı adama bu kadar uyku şurubu içirecek? Tövbe. Yönetimi ele geçirdiler enişte, uyan. Dükkanı o zibidilere mi bırakacağız?
Çekil dedim iblis. Ölmeden mirasıma mı konacaksınız? Elim ayağım tutuyor çok şükür. Kimse benim malımı elimden alamaz.
Aramızda ayrı gayrı mı var Halil Bey? Asıl imzalamazsan gidecek market elinden.
Ha şöyle kız, söyle şuna. Karına da mı güvenmiyorsun enişte? İmzala şunu Allah aşkına. Biz senden yanayız. Ha gayret, bismillah. Hadi enişte. <laughs> İşte bu kadar. Helal olsun enişte. Ne de yakışıklı imzan varmış. Bak kız, padişah tuğrası gibi vallahi.
Ver şunu bana iblis, kırarım boynuzunu.
Aman enişte, yavaş. Şimdi düşüp bir yerini kıracaksın, Allah göstermesin. Yürü kız, biz gidelim.
Nereye gidiyoruz abi? Adamı böyle yalnız başına bırakıp?
Bir şey olmaz kız, yürü. Uyudu o, uyudu.
Bundan sonra kimsenin borusu ötmeyecek burada, tamam mı? Ne sultanı tanırım ne yengeci. Hadi bakalım, şu kapıdan bir adımlarını atsınlar.
Hayatta gelemezler abla. Zor biraz o iş.
Artık iki sokak öteden geçmeye bile korkarlar.
Hey maşallah, şu takıma bak. Şampiyonun tek adayı vallahi.
Hadi kızım, geç kalacaksınız okulunuza. Geliyor musun penguen?
Geldim Cafer abi. Hayırlı işler.
Hadi güle güle.
Aa, bu ne ayol? Fare sürüsü gibi çoluk çocuk doluşmuşlar dükkana.
Tüh, geldin ha. Fare sana benzer, yılan karı. Kızım geçin şöyle. Hiç utanma yok mu sizde be? Hangi yüzle geliyorsunuz buraya?
Belalarını arıyorlar herhalde. İşiniz bitti sizin burada yengeç. Hadi bakalım, hadi yürüyün, hadi.
Anlamadan dinlemeden konuşma aslanım. Asıl sizin işiniz bitti burada.
Dışarı hadi, hadi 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 dışarı.
Siz kimin dükkanından kimi kovuyorsunuz be?
Defolun gidin, adamın kafasını bozmayın.
Şerefsizim, şimdi elimden bir kaza çıkacak.
Tövbe tövbe. Eceline mi susadın be? Hayatını söndürürüm valla.
Yavaş gel aslanım. Elbet bir bildiğimiz var ki konuşuyoruz. Sizin burada işiniz bitti. Derhal terk edin dükkanı.
Aa, dükkanı mı terk edeceğiz? Sen hayal mi görüyorsun yengeç?
Uçurmuş bunlar Cafer abi.
Hiç valla. Kafayı yemişler düpedüz.
Göster abi, göster şu kağıdı kapıcı güzeline.
Bana bak. Vallahi şimdi yırtarım senin o ağzını cart diye. Ne kağıdından bahsediyorsun sen be?
Rahat dur Gül. Sen bana bırak. Ne kağıdıymış o öyle yengeç? Göster bakalım.
Artık bu dükkan bizim aslanım. Elimizde kapı gibi belge var. Bak.
Ne belgesi ya? Çocuk mu kandırıyorsun?
Dur Asım.
Kocam marketi bize devretti.
İşte imzası da altında. Padişah tuğrası gibi vallahi. Ferman bu, ferman.
Yediririm ulan o kağıdı sana.
Aa, hadi yedir bakalım sıkıysa bodur.
Sahte imzayla dükkanın üstüne oturacaklar.
Kolay da o iş öyle.
Ne malum o imzayı Halil Bey'in attı?
Aman atsana fark eder canım, hiçbir hükmü yok.
He.
Durun aslanım, tartaklamayın insanı şöyle.
Bırakın adamı ayol, dağ başım burası.
Şşş, durun çocuklar, ayıp oluyor ama ha.
Ah, ne vuruyorsun ya şey gibi?
Kusura bakma yengeç, kazayla oldu.
Ver şu paçavrayı bana. Karnımız tok bu numaralara.
Resmi belgeyi yırttı, şahitsin kız. Kanun önünde hepiniz suçlusunuz.
Dışarı hadi, dışarı diyorum sana.
İtmeyin aslanım insanı şöyle şey gibi.
Ne oluyor? Ne oluyor be?
İşte böyle bağlarlar kuyruğunuza tenekeyi.
Rüyanızda görürsünüz artık bu dükkanı siz.
Bir daha adımınızı atın da görelim sizi.
Kan çıkar şerefsizim, kan.
Sizinle işimiz bitmedi daha. Görüşeceğiz yakında.
Söylenme orada yengeç. Yürü hadi.
Gel abi. Çete bunlar, çete. Kudurmuş hepsi. Hadi.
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 Yürü. Yürü.
Yaptın mı kakanı abi hadi. Aferin sana. Hemen süpüreyim. Kimse üstüne basmasın.
Helal olsun valla. Asıl sana aferin. Köpek gezdiren herkesin bunu yapması lazım.
Oh. Hava çok güzel Sevim. Nefes açıyorum.
Köpeğine sahip ol aslanım. Hırsızlar da danmış mahalleye.
Hırsız mı diyorsun abi? Köpekleri de mi çalıyor?
Hiç belli olmaz valla. Alt sokakta üç evi soymuşlar.
Bizim eve hırsız mırsız giremez. Şişiririm gözünü. Benim adım Cemil.
Bizim eve de giremez. Babam da bir vurur gözüne, görür gününe.
Sana bin kere o köpeği buralarda dolaştırma demedim mi ben?
Dolaştırıyorum. Bana ne? İyi ki bir yönetici olmuş. Her şeye karışıyor ben gibi.
Bana bak. Gelirsem oraya.
Ben de babamı bir çağırsam. Baba! Baba!
Çocuk ortalığı kirletmiyor amca, merak etme. İşte bak, topluyor hayvanın pisliğini.
Hı, anladık anladık. Çek şunu gözümün önünden.
Şşt yönetici, bırak köpekle uğraşmayı. Ayakta uyuyorsun ayakta. Ortalığı hırsızlar sardı, haberin yok.
Heh, tünemiş yine oraya baykuş. Ne hırsızıymış acaba?
Basbayağı hırsız amca. Arabaları da soyuyorlar.
Amca amca deyip durma oğlum sen de.
Hoppala, ne söylesek tersliyor adam.
Tersinden kalkmış o da bu sabah babam gibi.
Kolay gelsin çöpçü.
Eyvallah. İyi günler Cafer abi.
İyi günler.
Yeşim, Banu, okula mı gidiyorsunuz yumuşak yumuşak?
Okula. Al bir gofret ya Halis abi.
Bana mı bu ne tatlı?
Al bir tane de ben vereyim Halis abi.
Çok teşekkür ederim.
Aferin kızım, aferin.
Cafer, buraya gel.
Geldim efendim. Buyurun.
Sen daha açık bırak şu kapıyı. Bak mahallede hırsızlar cirit atıyormuş.
Hırsız mı?
Hırsız ya, ne sandın?
Arka taraftaki bütün evleri soyup soğana çevirmişler.
Bana bak, öyle pilav falan satmak yok bundan sonra. Kapıyı bekleyeceksin eşek.
Bir şey sattığımız yok efendim. Ne oluyor öyle eşek eşek?
Ağzını topla Sabri Bey amca. Babamla öyle konuşamazsın.
Ha, öyle bir konuşurum ki. Ne o, siz de mi açtınız isyan bayrağını?
Açtık evet.
Bundan sonra sokak kapısı sürekli kapalı tutulacak, anladın mı?
Anladık anladık. Kapatırız.
Giren çıkan kontrol edilecek. 24 saat kapıdan ayrılmayacaksın.
Yok ya. Bekçi köpeğimiz kapıcı mıyız? Allah Allah.
Ne dedin sen ne?
Bekçi köpeğimiz dedi, duymadın mı?
Hangi kapıcı günde 24 saat nöbet tutuyor ha?
Kapıcının kanununda hiç öyle bir şey yok vallahi.
Yuh, insaf denen bir şey var artık.
Ayıp Sabri Bey amca, ayıp.
Şşt, hadi.
Çocuk biraz sıkışmış herhalde Sedat.
Olabilir karıcığım, insanlık hali bu. Herkesin başına gelebilir. Sen onu bana gönder kızım, bugün bir uğrasın.
Hale mi baba?
Hale hale. Halden anlayan baban, halde her şeyi halleder. Tak! Nasıl konuştum ama Serpil?
<laughs> Şiir gibi Sedat, tak.
Tak babacığım, sağ ol.
Ne demek kızım, vazifemiz. Geleceğe dönük yatırımlar bunlar.
Hoşça kal anne.
Hadi. Güle güle kızım. Vallahi Sedat, seninle gurur duyuyorum. Ay öpeceğim. Şu son günlerde öyle huzurluyum ki anlatamam. En az bir haftadır katille aranızda en küçük bir pürüz bile çıkmadı.
Aman tahtaya vur Serpil'cim. Allah bozmasın, aramız çok iyi. Muhteşem bir uyum yakaladık.
Oh oh.
Götür birader diyor, götürüyorum.
Oh.
Yeter götürme birader diyor ama ben gene götürüyorum. Fakat daha insaflı.
Şeytan kocacığım benim. İnternetten cız.
Aynen Serpil'cim. Kerevizi, pırasası, hıyarı.
Alo canım abicim. Hıyar mı dedim? E dedim canım abicim. Hiç aklımdan çıkmıyor ki. Meslek aşkı bu. Gidiyor muyuz? Ben hazırım canım abicim. Ne zaman emredersen.
Gideriz birader. Acelen ne? Çok heyecanlısın bakıyorum. Yoksa avucu mu kaşınıyor? Hiç birader. Vatandaş öylesine konuştu. Gideriz biraz sonra. Tamam birader.
Al.
Sırf avcı değil, sırtta kaşınıyor anlaşılan bunun.
Niye öyle konuştun kız gene katil gibi?
Ya nasıl konuşacaktık ablacığım? Vatandaşı keriz mi sandım?
Aa, öyle bir şey mi dedim ben şimdi kız aa?
Birader öyle sanıyor. Ufak tefek ayaklarla ses çıkarmıyoruz diye yüz buldukça azıttı. Vatandaşı yok öyle kelek. Oyarım şerefsizim. Biz de dalıyoruz internetten cazcuz. Kerevi zenginler artık ablacığım.
Başladın mı sen gene öyle zehir hafiye numaralarına kız? Bırak götürsün biraz. Hani fırtına gibi çalışıyordu hem?
Gene mariz zamanı geldi ablacığım. Arada bir sopa yemek yarıyor ona.
Kız biliyorsun sopa falan atmak sana yaramıyor. Sakın ha! Doktor yasakladı, unuttun mu?
Uzatma ablacığım, kes. Bundan sonra vatandaş kendi kendinin doktoru.
Kimden duydun sen bunları oğlum?
Herkes konuşuyor baba. Arka sokakta 20 tane ev soymuşlar. Belki de 50 tane.
Biz de demir parmaklık yaptıralım pencerelere Davut.
Hırsız pencereden mi girecek Ulviye? İkinci kattayız.
Belli olmaz Davut. Girebilir. Biz tedbirimizi alalım.
Girerler maazallah enişte. Kedi gibi oluyormuş onlar.
Hadi bakayım. Girsin de görsün gününü. Gözünün üstüne patlatın bir tane, feliğini şaşırır.
Korkma Ayşe yenge. Ben de patlatırım öbür gözün üstüne bir tane. Öyle oturur mu gibi.
Çocuğa da kötü örnek oluyorsun Davut. Ne demek gözünün üstüne patlatırım? Teksas mı burası?
Bırakalım da her şeyimizi alıp götürsün mü Ulviye? Zaten benim başka planlarım da var.
Neymiş o planların Davut? Anlat bakalım.
Kapıya ceryan vereceğim. Hırsız eli dokunduğu anda coz çarpılır.
Donaveta. Duyduklarıma inanamıyorum.
Coz anne coz, ne var? Izgara olur yumuşak yumuşak.
Aman evlerden uzak yarabbi.
Nein Davut nein. Öyle bir şey yapmayacaksın. Masum insanlar da çarpılabilir. Ayrıca hırsız bile olsa öyle tehlikeli tuzaklar kurmak suçtu. İnsan haklarına aykırı.
Laf mı şimdi bu söylediğin Ulviye? Bizim yaptığımız suç insan haklarına aykırı, hırsızın yaptığı suç değil insanlık. İyi be.
Ah,
Hadi bakalım anne. Buna ne diyeceksin şimdi?
vallahi ne diyeceğimi şaşırdım Halis. Bu nasıl bir mantık? Hiç anlayamadım.
Şu Türkan Hanım'ın çikolatalısı da. Hayat vallahi hayat.
Aha, burada mıydın sen?
Nerede kaldın Gül? Bir hasta aradı. Saat 11'e randevu verdim.
Hay yaşa. İşimi elimden alacaksın vallahi bu gidişle.
Aman yok yok. Sen geç işinin başına. Marketi bana bırak.
Market tıkır tıkır işliyor maşallah. O yılan karıyla abisi bir daha zor gelir.
Nasıldık ama Gül? Duman ettik ikisini de. Neye uğradıklarını şaşırdılar.
Cafer.
Hı? Buyurun.
Ne yapıyorsun sen burada?
Karımızla konuşuyoruz efendim. Ne var? Konuşamaz mıyız?
Ukalalık istemez. Geç bakalım kapıya nöbetinin başına.
Aa, ne nöbetiymiş bu?
Hırsız nöbeti Gül.
Yürü hadi yürü, sallanma.
Olmaz ama Sabri Bey. Ben öyle günde 24 saat kapı bekçiliği yapamam.
Eşek gibi yaparsın.
Ağzını topla bak. Adamın kafasını bozma.
Sen de adam ol, kendine laf söyletme. Ben benzemem o bunak muvaffak gibi yönetici bozuntusuna. Ah! Çüş çüş, dağdan mı indin?
Anam. Buyurun.
Ne dedin komşum?
Aman efendim estağfurullah. Size demedim, ne haddime.
Ya kime dedin, bana mı?
Hayır efendim, adamın asabını bozuyorlar.
Kim bozdu senin asabını komşu? Ne oluyor koçum?
Hiç Yavuz Bey. Mahallede birkaç eve hırsız girmiş. Bu da bize 24 saat kapıda nöbet tutacaksın diyor.
Hırsız mı?
Doğru mu bu komşu? Vatandaşa ikinci kez askerlik mi yaptıracaksın?
Yapacak efendim gerekirse. Bu apartmanda oturan herkesin malı, canı, namusu söz konusu.
Hasretme vatandaşı komşu. Bu adam kapıcı, güvenlik görevlisi değil.
Şşt! Sen her şeye karışma. Konuşuyorlar.
Çöpünü alacak, temizliğini yapacak, servisine bakacak.
İşte o kadar.
İyi de hırsız meselesi ne olacak efendim?
Oynatma elini kolunu komşu. Hırsız varsa polis de var memlekette.
Ne güzel söyledin canım abicim.
Vatandaş kilitleyecek kapısını, oturacak evinde. Hırsız da gelirse yiyecek manisini, alacak boyunun ölçüsünü. Anlaşıldı mı?
Ne bağırıyorsunuz efendim kocama şey gibi? O sadece görevini yapmaya çalışıyor.
Her neyse. Sesimizi yükseltip kafanızı ütülediysek özür dileriz yenge. Ama kocan da adam gibi yapsın görevini. Hasretmesin vatandaşı. Yürü birader.
Gidelim canım abicim, buyur. Ne güzel söyledin tak.
Buyurun.
Hadi girin içeri efendim siz. Laftan anlamaz böyleleri.
Haydut efendim, haydut. Yine size dua etsin. Yoksa elimden bir kaza çıkacaktı.
Gel bakayım buraya. Kıracağım bacaklarını senin şimdi. Kiminle kavga ediyordun sen yine?
Aa, ne yapıyorsunuz efendim? Bir de sizinle uğraşmayalım.
Yapmayın anneciğim, zaten sinirleri bozuk.
Aman! Hiç uslanmayacak mısın sen?
Yine çamurlarda mı oynuyordun?
Artık çok oldu ama resmen kaşınıyor.
Durun efendim, uymayın şu adama.
Tutmayın efendim. Bırakın ağzını burnunu kırayım şu haydutun.
Ay. Ay.
Güzel konuş bakayım. Ağzına biber sürerim ha.
Kıpırdama Cemil. İğne bir yerine batacak şimdi.
Kimin bu elbise Sevim?
Şengül Hanım'ın. Kıpırdama dedim.
Ama olmaz ki Sevim, bedenlerimiz uymaz bir defa. Bendeki boy posonda var mı? Ondaki bazı şeyler de bende yok. Mesela...
Ben hepsini hesaba kattım Cemil, merak etme. Nerede şu mezra?
Hah, greyfurt yok muydu Sevim?
Greyfurt mu? Niye sordun?
Neyse, portakallar da idare eder.
Ay Allah canını almasın, değil mi Cemil? Vallahi sen insanı öldürürsün.
Güldürdüm seni Sevim, ne güzel. Ama sen beni hep azarlıyorsun.
Hiç güleceğim yoktu, Allah iyiliğini versin. Hoş geldin şekerim, gel.
Hoş bulduk kız. Aa, ne gülüyorsun öyle kıkır kıkır?
<laughs> Aramızda aramızda, buyur.
Bak bir kumaş daha aldım, beğendin mi?
Çok güzel. Öteki de bitmek üzere.
Ah, bu ne böyle kız, korku filmi gibi?
Beğenemedin mi? Senin için dublörlük yapıyoruz burada.
Çıkar artık Cemil. Şengül Hanım'ın üstünde tamamlarım provayı.
Aman istemem kız, tamamlama. Soğuyuverdim ben bu elbiseden.
Niye?
Bir de soruyor. Hem giymiş elbisemi şeyler gibi.
Eyvah. Şimdi ne olacak bu elbise?
Kocanın olsun. Baksana, ona daha çok yakışmış.
Yemin et. Sence de yakıştı mı Sevim?
Aa. <laughs> Kız sen cama çıksan kırar geçirirsin vallahi. Allah canını almasın.
Patron tam zamanında aradı vallahi. Kayınpeder de bizi iyice şamar olanı gibi görmeye başlamıştı. Artık kimse laf edemez. İşimize yeniden kavuşuyoruz. Asıl ağrıma giden ne biliyor musun? Annen de anneannen de sattı bizi. Düşenin dostu olmazmış. Aslan oğlum benim. Şimdi gideriz seninle radyoya. Sen Hülya ablanın yanında beklersin biraz. Ben patronla konuşurum. Bana bak, sakın asılma kıza ha. Patronun sekreteri başımız derde girer sonra. Çapkınlık yok. İş konuşmaya gidiyoruz, tamam mı?
Hı? Buyurun. Sen de bizimle mi kafa buluyorsun artık? Ne öyle zil sesi çıkarmalar falan? Evet. Yeter aslanım. Şakanın tadını kaçırma, çarparım ha. Günahını aldık hayvanın. Buyurun.
Acaba 5 numara hangisi?
Şu. İstersen bana bırak, ben vereyim.
Olmaz. İmzasını almam lazım. Bu resmi evrak.
İyi.
Buyurun.
Aydın'ı gördün mü Cafer?
Gitti efendim, gitti onlar. Barış'ı da koydu arabaya. İş görüşmesi varmış galiba.
Hay Allah. Çocuğu niye yanında götürüyor? Üşütmese bari bu havada.
Sabri Bey.
Evet.
Şurayı imzalayın.
Nedir bu?
Mahkeme celbi galiba.
Anam.
Almam efendim, istemiyorum.
Siz bilirsiniz. Ben de götürür muhtara bırakırım.
Muhtara da bıraksa almış sayılırsınız Sabri Bey.
Hı hı.
Ver şunu hadi ver.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Hayrola Sabri Bey, önemli bir şey mi?
Terbiyesizlik efendim. Bana hakaret davası açmış eski yöneticimiz. Ben ne zaman hakaret etmişim o buna?
Ama şimdi de hakaret ediyorsunuz Sabri Bey.
Ne söylesem az gelir onun gibileri efendim. Terbiyesiz herif. Küstah. Hem suçlu hem güçlü. Göstereceğim ama gününü o iftiracı mora.
Pardon, siz neye bakmıştınız Nazan Hanım?
Da Türkiye'de iki görüş var. Bu af konusu tam gündeme gelmişken bankaların içini boşaltmaktan bütün diyen kişilerin
Hey yarabbi, bu nasıl adalet? Bir genel af lafı çıkardılar, kimse memnun değil.
Ben de memnun değilim baba.
af kapsamının içerisine girmeleri ya da girmemeleri
Hırsızı, canisi af mı olacak şimdi? İyi valla.
Hayır, hiç olmazsa mağdurla suçluyu ayırt edebilseler.
şeklinde iki ayrı görüş var. Bir görüş diyor ki evet bu bir suçtur. Devlete vermiş oldukları paralar, zararlar ne
Hortumcu verecekmiş parasını, hadi yallah.
Ya, parayı veren düdüğü çalacak.
kadarsa o zararın hepsini karşılasınlar.
Oh, ne memleket.
Karşıladıkları zaman ceza indiriminden yararlansınlar ve affedilsinler.
Hadi kızım, dersine geç kalacaksın. Bırak şimdi çamaşırı filan, ben toplarım.
Bir kesimde diyor ki hayır, hem paralarını ödesinler hem de cezaevinde kalsınlar.
Bitti zaten baba.
Devlete karşı bu
Yapmayın efendim, uymayın şu adama. Allah'ından bulsun.
Karışmayın efendim. Soracağım bunun hesabını.
Dur Sabri Bey, yakışır mı sana?
Bırak! Yedireceğim ona bu celbi.
Kim bu anda vallahi ya? Öküz gibi basıyor zile.
Nerede o kayınpederiniz olacak ahlaksız bunak?
Aa! Ne biçim konuşuyorsunuz Sabri Bey, ayıp değil mi?
Dur kızım. Dur da anlayalım şu kereste müdürünün derdi neymiş.
Kereste müdürü sana benzer. Beni mahkemeye verirsin ha? Şimdi ağzını burnunu kırmazsam.
Anam, dur Sabri Bey, delirdin mi? Kendine gel.
Bırak Cafer, bırak. Gelsin bir de haneye tecavüzden vereyim mahkemeye.
Yapmayın Sabri Bey, siz suçlu duruma düşersiniz.
Ne yapıyorsun baba, bırak şu cetveli.
Gel lan gel. Kimin ağzını burnunu dağıtıyorsun sen taş arabası?
Erkek sen dışarı çık bunak!
Erkeksen sen içeri gir dangalak.
Aa! Aa!
Kafanı ikiye böleyim şu cetvelle senin.
Aa! Baba sakin ol, şimdi tansiyonun çıkacak.
Sen kime dangalak diyorsun ulan hıyar ağası?
Aa, yapmayın efendim, kalbinizi düşünün.
Sana diyorum ulan. Eşkıya mısın sen? Artık evi basıyorsun ha? Dağ başım ulan burası.
Eyvah, baba iyi misin? Gel şöyle, gel otur. Ah.
Nefes alamıyorum.
Tut Cafer.
Anam.
Kocam gidiyor.
Tuttum efendim, tuttum. Yaslan bana Sabri Bey. Yaslan bana.
Nefes alın.
Ölüyorum.
Derin.
Ölüyorum.
Nefes.
Çeken tertip, dokunma tuşlara.
Sen çek elini. Kalk oradan. Biraz da ben chatleşeceğim. Kalk.
İkiniz de chatleşmeyin artık tertip, yeter. Apçı!
Çok yaşa.
Çok yaşa Dilek.
Siz de görün ama çıkın artık şu internetten. Telefonu çok meşgul ediyorsunuz. Müşteriler ararsa ne olacak?
Duydun mu hadi kalk. Bir daha bu bilgisayara el sürmek yok.
Yeter Halis, bırakın kavga etmeyi. Davut Usta gelince ikinizi de...
Çok yaşa Dilek. Fena üşütmüşsün. Seni Türkan teyzeme götüreyim de muayene etsin yumuşak yumuşak.
Buradaki işler ne olacak?
Çabucak geliriz. Sana torpil yaparım. Hiç beklemezsin.
Sağ ol Tertip.
Amcam gelsin, ben de kızla buluşmaya gideceğim.
Hiçbir yere gidemezsin Adi. Sen işçisin.
Sen karışma Adi.
Günaydın Davut Usta.
Günaydın kızım. Niye sürekli meşgul bu telefon?
2 saattir internette bu baba. Chatleşiyor Ömer gibi.
Al. Müzevilik yok. Kapat şu bilgisayarı hayırsız. Müşterileri kaçırıyor senin yüzünden.
Ben de söyledim ama dinletemedim Davut Usta.
Çok yaşa kızım. Duymadın mı dediğimi Dumkov?
Tamam amca, kapatıyorum.
Bir kızla buluşacakmış baba, randevu almış.
Al. O nasıl şey? Randevu mu burası?
Chatleştik amca. Bugün buluşacağız. Evlenmeyi düşünüyorum.
Al. Adı ne bu kızın?
Bilmiyorum amca.
Tüh kafasız. Adını bile bilmediğin kızla evleneceksin ha?
Kafasız baba, kafasız. Gene biri işletmiş bunu Möğ gibi.
Sen de doğru konuş büyüklerine patlatırım ben seni. Hadi bakayım herkes işinin başına.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Çok yaşa kızım. Ne o, hasta mı oluyorsun?
Çok feci üşütmüş baba. Türkan teyzeme götüreceğim.
Götür.
Ben de gideyim amca, yolda asılmasın kıza.
Al. O nasıl söz? 6 kere 8.
Kolay amca. 8 kere 6, 86.
Tüh kafasız.
Kafasız.